Buna göre boş bırakılan yerlere hangisi getirilmelidir? Verilen tepkimelerde asetat, asetik asitin konjüge neyidir? Şimdi hidrojen sayısı bir azalan madde bizim için asit gibi davranırken bunun karşısındaki ise ters yönde gelirken bir hidrojen aldığı için baz gibi davranır. Bu yüzden sirkenin konjüge bazı olması gerekir. Amonyak, amonyum karşılaştırıldığında amonyum yani NH4 sola doğru gelirken hidrojen sayısı bir azaldığı için konjüge asit görevi görür. Bu yüzden ikinci öncül asit olur. Su ise burada hem asit gibi davranmış hem baz gibi. Örneğin ilk numaralı tepkimede hidrojen aldığı için baz gibi davranıyor. Bu yüzden baz 2. İkinci numaralı tepkimede hidrojen verdiği için asit gibi davranıyor. Konjüge asit ve baz gibi ikisi gibi de davrandığı için amfoter karakterlidir. Cevabımız A şıkkı olur. Bronsted-Lowry asit baz tanımına göre proton alabilen bir madde oda koşullarında sulu çözeltisi için hangileri doğrudur? Proton alan bir madde bizim için bazdır. O zaman aşağıdaki öncüllerde de bazın özelliklerine bakmamız lazım. Ve pH 7'den büyüktür. Doğru. Turnusol kağıdına etki etmez. Mavi turnusol kağıdını yine maviye çeviremeyeceği için o yüzden etki etmez. Bu bir baz çözeltisi olduğu için elektrik akımını iletir. Üçüncü öncülde doğru. Cevabım bu durumda 1, 2, 3 E şıkkı olur. 25 santigrat derecede yandaki kaplarda bulunan çözeltilerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci kapta 10 üzeri eksi 3 olduğu için pH değerimiz 3'tür. İkinci kapta ise pH değerimiz 11'dir. Birinci kap bizim için bir asit çözeltisi iken ikinci kap bizim için bir baz çözeltisidir. Bu yüzden birinci kap asitiktir, pH'i 3'tür. İkinci kapta da pOH değeri 14'e eşitlenebilmesi için 3 olması gerekmekte. Her iki çözelti de asit baz olduğu için elektrik akımını iletir. İkinci kapta pH değeri 7'den küçük değildir. pH değeri ikinci kapta 11 olduğu için cevabımız E şıkkı olur. Buna göre yukarıda boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir?
H2S sağa geçerken hidrojeni bir azaldığı için asit gibi davranır. Bu yüzden asit 1. Karşısındaki HS ise bir baz gibi davranır. Bu yüzden baz 1. Su hidrojen aldığı için baz 2'dir. Karşısındaki H3O artı ise asit 2'dir. Şimdi bu açıdan bakıldığında H2S bizim için asit. HS ise bizim için baz. Su ise bizim için baz gibi davrandığı için cevabımız C şıkkı olur. pH'ı 13 olan oda sıcaklığındaki bir sulu çözelti için yargılarından hangileri doğrudur? pH'ı 13 olan bir çözeltinin pOH değeri 1 olması gerekir. Çünkü toplamlarının 14 olması gerekiyor. pOH değerini bulurken eksi logaritma OH iyonları derişimi diyoruz. pOH'ın 1 olması için OH iyonları derişiminin 0,1 olması gerekmekte. İkinci öncül doğru. Çözeltimiz asidik değil bazik bir çözeltidir. Ve bu çözelti bir baz çözeltisi olduğu için elektrik akımını iletir. Cevabımız bu durumda 2, 3 D şıkkı olur. 25 santigrat derecede hazırlanan ve pH eksi pOH 2 olan bir çözelti ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bir çözeltinin pH eksi pOH değeri bizim için 2 ise aynı şekilde pH artı pOH değerinin de 14 olacağından dolayı topladığımızda karşımıza 2 pH değerinin 16 geldiğini görüyoruz. O zaman pH değerimiz 8'dir. pH'ı 8 olan bir yerde pOH değerimiz de bizim için 6'dır. Üçüncü öncül doğru. Birinci çözelti, yani bizim bu çözeltimizde pH'ımız 7'den büyük olduğu için bazik bir çözeltidir. pOH'ı 6 olan bir çözeltinin OH iyonları derişimi 10 üzeri eksi 6'dır. Bu yüzden ikinci öncül yanlış. Cevabımız D şıkkı olur. 25 santigrat derecede pOH eksi pH 2 olan sulu çözelti için yargılarından hangileri yanlıştır? pOH eksi pH değeri 2 olan bir yerde çözeltimizin pH ve pOH değerlerinin arasındaki fark 2 ise toplamları da 14 ise pOH'ımız 8'dir, pH'ımız 6'dır. Yani pH'ı 6 olduğuna göre ikinci öncül doğru. O zaman bu çözelti 7'nin altında olduğu için asit çözeltisidir. Hidrojen iyonları derişimi daha fazladır. Asit çözeltisi de kırmızı turnusol kağıdını maviye çeviremez. Üçüncü öncül yanlış. Cevabımız B şıkkı olur.
Asit ve bazlar ile ilgili verilen bilgiler doğru, yanlış olarak takip edilirse çözüm harflerinden hangisine ulaşılır? Bronsted-Lowry tanımına göre proton veren bizim için asittir, doğru. Suyun konjüge asiti H3O artı, konjüge bazı OH eksidir. Su eğer hidrojen veriyorsa karşısında konjüge bazı OH eksi oluşur. Hidrojen alıyorsa da konjüge asiti oluşur. Bu yüzden doğru. Siyanürün HCN'nin konjüge bazıdır. Evet, HCN burada asit, karşısındaki siyanür ise buna karşılık baz gibi davranacağı için konjüge bazıdır. Doğru. Bu durumda Ç, yani cevabımız A şıkkı olur. Yukarıda verilen bilgide boş bırakılan yerlere hangisi getirilmelidir? Bronsted-Lowry asit baz tanımına göre proton alan madde bizim için bazdır. Kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirir. Kim maviye çevirir? Bazlar çevirir. Asitlerin pH değeri 7'den küçüktür. Bu durumda eşleştirdiğimizde cevabımız E şıkkı çıkar. 25 santigrat derecede suyun iyonlaşma sabiti 1 çarpı 10 üzeri eksi 14'tür. Evet, 25 santigrat derecede suyun iyonlaşma sabiti 10 üzeri eksi 14'tür. Asitik özellik arttıkça pH değeri artar. Yanlış. Asitik özellik arttıkça pH değeri azalır. Çünkü pH sıfıra yaklaştığında çözeltimizin asitliği artar. Bu durumda 3 numaradan çıktığımız için cevabımız C şıkkı olur. Oda koşullarında POH bölü pH 5 bölü 2 olan bir çözelti için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ve buradaki POH ve pH değerlerinin toplamının 14 olması için POH'ımızın 10, pH'ımızın da 4 olması gerekiyor. pH 4 ise bu çözelti bir asit çözeltisidir ve asit çözeltisindeki hidrojen iyonlarının sayısı OH iyonlarından fazladır. Çözelti asit çözeltisi olduğu için mavi turnusolu kırmızıya çevirir, doğru. Bizim çözeltimizdeki pH değerimiz 4 olduğu için POH değerimiz de 10 olduğu için OH iyonları derişimi 10 üzeri eksi 10 olur. C şıkkı doğru. Çözeltiye su eklenilirse hidrojen iyonları derişimi asit olduğu için azalır. Bu durumda da OH iyonları derişimi ne olur? Artar. Bir asit çözeltisini seyrelttiğimiz için de OH iyonlarının derişimi artmış oldu. pH 2 değil 4 olması gerekecek. Cevabımız bu yüzden E şıkkı olur. Tepkimesinde boş bırakılan yerlere hangileri getirilmelidir? Bizim bu maddemiz sağ tarafa doğru gelirken hidrojen sayısı 1 artmış. O zaman baz gibi davranıyor. Baz 1. Karşısındaki de asit gibi davranır. Asit 1. Bazın yanında asit vardır. Bu yüzden asit 2. Asitin karşısında da baz vardır. Bu yüzden baz 2. Bu madde bizim için bazdır. Karşısındaki madde ise onun konjüge asididir. Su ise burada asit gibi davranmıştır. Cevabımız D şıkkı olur.